Merhaba arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflar. Bugün yine sizlerle birlikte harika şeyler işleyeceğiz. Herkes burada mı? Şöyle bir yoklama alayım bakalım. Hayrü Nisa burada, İkbal burada, Gaming Pro burada, Muhammed, Dilara, Burcu, Emine, Mustafa, Fatma, Özlem, Burcu, herkes burada. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok çok güzel bir konu işleyeceğiz. Bir çokluğun birim kadar, birim kesir kadarını belirleme konusunu işleyeceğiz. Aman dikkat, pür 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 dikkatinizi buraya vermenizi istiyoruz. Peki konuya geçmeden önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabii ki de şöyle bir Şubat programımızı bir göz gezdiriyorduk. Bugün on dokuz Şubat Pazartesi günü ve sizlerle birlikte bir çokluğun birim kadarını belirlemeyi öğreneceğiz. Birim kesir kadarını ve ne yapıyoruz? Tabii ki de pazartesi öğrendiğimiz konuyu salı günü tekrarlarını yaparak iyice pekiştiriyoruz. Salı günü <clears throat> ne yapacağız? Zoru Bankası'ndan her zamanki gibi şu olmazsa olmaz kitabımızdan da konularımızı tekrar edeceğiz. Sayfa sayıları zaten arkadaşlar takvimimizde var. Aşağıdaki linkler kısmından hemen o takvimimizi indirin, Şubat takvimimizi ve Şubat'ta neler yaptığımızı kaçırmayın. Peki biz bugün kimlerle birlikte öğreneceğiz? Tabii ki de Tonguç'la birlikte öğreneceğiz. Hem çok eğleneceğiz hem de güzelce öğreneceğiz. Bakalım bugün Tonguç bizlere ne öğretecek? Şöyle bir göz gezdirelim. Bugün arkadaşlar Tonguç bize bir çokluğun belirtilen birim kadar, birim kesir kadarını bulmayı, kesir problemlerini çözmeyi öğretecek. Çok heyecanla bekliyor musunuz? Hazır mısınız? O zaman haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzel mi güzel bize yazı hatırlatan, iştahımızı kabartan bir karpuzla başlayalım. Bizler tam bir karpuza ne ismini veriyorduk? Şöyle yorumlar patlasın, haydi bakalım. Şöyle bir yorum yağmuruna tutun burayı. Bizler ne isim veriyorduk tam bir karpuza? Tabii ki de öğretmenim bütün ismini veriyorduk değil mi? Adı üstünde tam bir karpuz, bütün bir karpuz. Peki ortadan ikiye ayrılmış karpuza ne isim veriyorduk? Tabii ki de öğretmenim yarım ismini veriyorduk. Evet, harika. Ve buradaki şu dilime ne isim veriyorduk arkadaşlar? Hemen hatırladınız. Tabii ki de öğretmenim Çeyrek ismini veriyorduk. Evet, bravo. Yorumlarda görüyorum. Yine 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 harikasınız. Yine enerjiniz müthiş. Sevgili üçüncü sınıflar müthişsiniz. Haydi bakalım hatırlamaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar hatırlarsak burada ne yapıyorduk? Kesirin ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyorduk. Şimdi buradaki çizgi bana ne ifade ediyordu? Kesir çizgisini. Unutmayalım, kesir çizgisini ifade ederdi. Buradaki üst taraftakine ben ne isim veriyordum? Pay ismini veriyordum. Alt taraftakine ben ne ismini veriyordum? Tabii ki de payda ismini veriyordum. Harika. Çok da güzel hatırladılar. Aferin güzel güzel çocuklara. Tebrik ediyorum sizi. Şimdi bir de sağ tarafa bakalım. Burada bir model vermiş ve bana bunun kesir biçiminde ifade etmemi istemiş. Haydi bakalım hazırsak bunu da ifade edelim. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyorduk? Buradaki model kaça ayrılmış hemen bunu buluyorduk. bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış. Paydam neydi? Ne kadar eşit parçaya, eş parçaya ayrıldığıydı, hatırladınız mı? Kaç eş parçaya ayrılmış? dört eş parçaya ayrılmış. Ben de bunu hemen dört diye paydama yazdım. Peki kaç tanesi alınmış burada? Kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi. Bunlar nasıl okunuyordu arkadaşlar? Dörtte bir ya da bir bölü dört şeklinde. Aferin size, harikasınız. Şimdi alt kısma bakalım. Burada da kaç parçaya ayırmış arkadaşlar? bir, iki, üç parçaya ayırmış. Kaç, kaç tanesini almış? iki tanesini almış. Hemen yazdık. Nasıl okunurdu bunlar arkadaşlar? iki bölü üç ya da üçte iki şeklinde okunurdu. Aferin size Mustafa Yeter, Burcu, Ayrı Nisa, Emir, Emir Sinan, harikasınız. Çok güzel dinliyorsunuz. Baran Yiğit, tebrik ederim. Ne kadar da dikkatli dinliyormuş beni. Teşekkürler. Evet, şimdi gelelim alttaki sayı doğrusu kısmına. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki ben sayı doğrusunda neredeyim? Endişelenmiş bir kesir var burada. Hiç korkma, hemen şimdi senin yerini bulacağız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydaya bakıyorduk. Payda ne demekti? Kaç eş parçaya ayırdığımdı. Bakalım dokuz eş parçaya gerçekten ayrılmış mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Harika, ayrılmış, hiçbir sıkıntı yok. Peki payım neydi? O parçadan kaç adet alacağım, kaç adım gideceğimdi. Buradan sıfırdan başlıyorduk. altı demiş, altı adım gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte arkadaşlar benim altı bölü dokuz kesrim tam olarak buradadır dedik ve bunu da çok güzel bir şekilde hatırlamış olduk.
Şimdi haydi bakalım şöyle güzel bir dilim pasta yemeye hazırlanalım. Herkes hazırsa şöyle ben birer dilim pastayı hepinize gönderiyorum. Afiyetle yiyin arkadaşlar. Şimdi burada bakalım kaç dilim pasta varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dilim pasta varmış arkadaşlar. Ve bu sekiz dilim pastayı gördüğünüz gibi dört dörtlüye ayırmışlar. Yani şuradan şunu hatırlamanızı istiyorum. Hemen bir hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar sekiz dilim pastadan dört dilimini almak ne demek? bir, iki, üç, dört. Bakın dört dilimini alırsam geriye dört dilim kalıyor mu? Evet, dört dilim alırsam geriye dört dilim kalıyor. O zaman ben sekizde dördünü almış oluyor muyum? Evet. Yani bu ne demekti? Hemen hatırla. Yarısı demekti değil mi arkadaşlar? Yarısını almış oluyorum. sekizde dört yarısını almış oluyorum. Peki öğretmenim dört dilim pastam olsa ve ben bunların ikisini almış olsam hiçbir problem yok. Yine aynı şekilde arkadaşlar dört dilimim vardı. İkisini aldım. Bakın yine dörtte ikisini aldım. Yani yarısını almış oldum. Peki öğretmenim iki dilim pastam olsa ben bunlardan bir tanesini alsam yine arkadaşlar ikide bir kesrinden yine yarısını almış oluyorum. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bunlar aslında bir yarım kesir ifade eder. Bir bütünün yarısını ifade eder. dört bölü sekiz, bir bölü iki, iki bölü dört. Bunlar arkadaşlar bir bütünün yarısını ifade eder. Gözünüzde artık bunları gördüğünüz zaman aa bu yarısı demekti yahu demenizi hepinizden bekliyorum artık. Bundan sonra iyice kafamıza oturmuş olduğunu düşünüyorum. Şimdi diyor ki burada birim kesir kadarını bulma. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda bazen ay bu nasıl yapılacaktı yahu diye böyle kararsız kalabiliriz. Aman aman hiç kararsız kalmayın. Çok da basit, pek de basit. Haydi gelin bakalım bunu bizler nasıl yapıyoruz. Şimdi on iki elmanın üçte birini bulalım. Şimdi üçte birini, üçte bir kesrimi ben nasıl gösteriyordum arkadaşlar? O ben modellerle çok güzel gösteriyordum. Hatırlarsanız kesirler demek her zaman böyle boyamalı, çizmeli, modelli gösterim demek çok daha işimi kolaylaştırıyor demekti. Yani üçün birini alacakmışım. Şu şekilde üç parçadan bir tanesini alacakmışım. O zaman on iki elmayı ne yap diyor bana? Önce bir üçe böl, bir tanesini al diyor. on iki elmayı hemen üçe böldüm. Ne yaptı? on ikinin içinde üç kaç kere vardır? dört kere. dört kere üç, on iki. Şimdi arkadaşlar ben bir parçamın dört olduğunu buldum mu? Evet evet öğretmenim kesinlikle buldum. O zaman hemen dört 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 diye yazdım mı? Yazdım öğretmenim. İşte arkadaşlar demek ki benim birim kesrim dörtmüş. Peki bunu işlem olarak nasıl yapıyorduk? Diyor ki bütünü paydaya böl. Yani bütün neydi? on ikiyi üçe böl. Böldük mü? Böldük. Pay ile çarp. Zaten dört bulmuştuk. Payım neydi? bir.
dört çarpı birden yine benim cevabım dört oluyor. Yani bunun birim kesri aslında dörtmüş. Elimizi kolumuzu da boyadığımıza göre bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Haydi bakalım hız kesmeden devam. Hı hı canım hocam, hı hı Gizemcim. Evet çok güzel, harikasınız. Emine, Meryem, Pınar. Ne kadar güzel dersi dinliyorsunuz. Aferin size. Gelelim ısındırmalı soruya. Şöyle herkes güzelce bir ısındıysa çok daha şöyle ısınalım. Konumuzu hop diye dalalım. Şimdi arkadaşlar diyor ki aşağıda verilen nesnelerin birim kesiri kadarını bulalım ve eşleştirelim. Az önce ne demiştik? Ne demiştik? Birim kesiri bulmak için ne yapıyorduk? Hatırlayın, az önce çözmüştük. Şimdi arkadaşlar yetmiş iki dilim baklavanın dörtte biri. Ben hemen önce dörtte birini şöyle bir modelleyeceğim. bir, iki, üç, dört. dördün kaçı diyordu? Biri diyordu. Şöyle bir tanesini almam gerekiyor. Demek ki şöyle dörtte birini boyadım. Benim bir bütünümle yetmiş iki. yetmiş iki dilim baklavadan dört parçaya ayırmamı istiyor benden. Bakın dört parçayı dört eş parçaya ayıracağım. yedinin içinde dört kaç kere vardır arkadaşlar? iki kere olsa sekiz olur. Olmaz. Bir kere vardır. dört kere bir dört. yediden dört çıktı üç. Hop otuz iki. otuz ikinin içerisinde dört kaç kere vardır arkadaşlar? sekiz kere öğretmenim. dört kere sekiz. Buradan da bunun cevabını bulmuş olduk. Demek ki arkadaşlar benim birim kesrim neymiş? Şöyle kara kuru bir kalemle de yazalım. Benim birim kesrim on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekizmiş. E bana dördün bir tanesini al diyor. Bak bir tanesi zaten bulduk. Ne yapabilirdik işlem olarak da? on sekiz çarpı ne yapıyorduk? Pay. Zaten birdi, cevap yine on sekiz. Zaten bir tanesini modelle de, <clears throat> modelle de buradan on sekiz olduğunu görmüştük. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Burada da diyor ki arkadaşlar seksen sekiz tane çileğin sekizde birini bulabilir miyiz? Tabii ki de bulabiliriz. Ne yapıyorum hemen? Şimdi önce hemen burada hop ben modelliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şöyle eş parçaya ayırdım. seksen sekizi sekiz eş parçadan kaç tanesini almamı istedi arkadaşlar yine? sekizin birini al diyor. sekiz parçadan bir tanesini alacağım. seksen sekizi yani sekize böleceğim. sekizin içinde bir, bir kere vardır. sekiz kere bir sekiz. Hop hop sıfır. sekizi aşağı indirdim. sekizin içinde sekiz. Bir kere vardır. bir kere sekiz sekiz. Hop hop sıfır. on bir işte bu kadar. Ben birim kesrimi buldum. Kaçmış birim kesrim? on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir. Hop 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 hop. Yani o zaman bu ne demektir? Bir tane sekizde biri arkadaşlar on birmiş. Yine tabii ki de ne yapabilirim? on bir çarpı payla çarp diyor ya bana, on bir çarpı birden yine cevabımı on bir olarak bulmuş olurum. Aferin size. Zaten benden önce de cevabı hop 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 diye herkes yazmış. Gelelim şu arabalı soruya, güzel soruya. Burada da diyor ki arkadaşlar otuz altı tane arabanın altıda birini, ben hemen altıda birini modellemek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, Ve altıyı yaptık. Altından kaç tanesini alıyor? Bir tanesini, altıda birini yazdım arkadaşlar. Hemen otuz altı tane arabada altı eş parçaya bölüyorum. otuz altının içinde altı kaç kere vardır? altı kere tabii ki de altı kere altı otuz altıdan hop sıfır. O zaman işte birim kesrimi bulmuş oldum. altı, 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 altı. Ama işlem olarak da ne, ne yapabilirdim? altı çarpı birden yine altı olarak bulurdum. Neden bir ile çarptık? Pay bir olduğu için buna da dikkat edelim. Şimdi bunları çok iyi sindirdiysek ne yapıyoruz? Diğer sayfamıza geçiyoruz. Fena bir soruyla karşı karşıyayız. Muhammedciğim, hem ders anlatıyorum hem isimlerinizi okumaya çalışıyorum. Ben kaç parçaya ayrılayım yahu? Ayşe, Vera, Hayri Nisa, Emir Sinan, Hop, Mikko, Mikio, ay Zeynep, Hamza, Kerem. Aman Allah'ım, yine chat chat akıyor maşallah. Ben şimdi burada devam ediyorum. Aman dikkatli dinlemeyi unutmayalım. Diyor ki Tonguç bir problem çözmüş ve bu sonuca göre marketten on iki tane çikolata almış. Aman Tonguç, on iki tane çikolata sağlığa biraz zararlı. Umarım hepsini aynı gün yemezsin. Günlere ayırırsın diyoruz. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Tonguç'un çözdüğü problemdir? Şimdi ben buradaki yetmiş altı çikolatanın dörtte birini, doksan bir çikolatanın yedide birini ve doksan altı çikolatanın sekizde birini bulacağım. Bun on iki edecek. Haydi o zaman hazırsanız başlayalım. yetmiş altı çikolatanın dörtte birini alıyorum. yedinin içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. yediden dört çıktı üç, otuz altı. otuz altının içinde dört kaç kere vardır? dokuz kere öğretmenim. dokuz kere dört otuz altıdan hop on dokuz buldum. on iki bulacaktım. Doğru cevap mı? Hayır. Haydi güle güle dedik A şıkkına. doksan bir çikolatanın yedide birini bulacağım şimdi arkadaşlar. yedi kere bir yedi. dokuzdan yedi çıktı iki. yirmi bir. yirmi birin içinde yedi. Hop üç kere vardır. üç kere dört yirmi bir. Bakalım on üç ama benden kaç tane diyordu? on iki çikolata. B şıkkını da eledim. Şimdi bakalım doksan altı çikolatanın kaçta kaçı diyor? sekizde biri. sekiz yazdık. dokuzun içinde sekizi bir kere vardır. bir kere sekiz sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. altıyı aşağı indirdik. on altının içinde sekiz kaç kere vardır? iki kere vardır öğretmenim. Evet o zaman hop işte cevabımı bulmuş oldum. Efendim Nergül hocam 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 yazmışsın. Buradayım buradayım görüyorum sizlere. Evet ne yaptık? O zaman doksan altı çikolatanın sekizde biri arkadaşlar on iki tane çikolata edermiş. Tonguç demek ki C şıkkındaki durumu gerçekleştirmiş oldu. Hop, biraz fazla kağıt aldım. Evet hemen düzelttik. Tersten sorularla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada çok dikkat etmenizi istiyorum. Diyor ki yarısı on sekiz olan sayının dokuzda biri kaçtır? Şimdi yarısı on sekiz ise tamamı kaçtır? Bir şeyin yarısı olması için onu biliyorsunuz ki ortadan ikiye ayırdığım zaman, yani ikiye böldüğüm zaman ben bunun yarısını buluyordum. Hatırladınız. O zaman bunun tamamını bulmak için ben on sekizi ne yapacağım arkadaşlar? Ya iki tane on sekizi toplayacağım. sekiz sekiz daha on altı elde var bir. bir bir daha iki, bir de elde üç, otuz altı ya da Yarısı on sekiz olan sayının tamamını bulmak için on sekizle ikiyi çarpacağım. Bakın ikisi de aynı yöntem. Hiç fark etmez. iki tane on sekiz demek zaten ikisi. Demek ki sayımın tamamı otuz altıymış. Sayının dokuzda biri kaçtır? Yani otuz altının dokuzda birini soruyor bana. dört kere dokuz otuz altı, hop hop dört. dördü de yine burada payla çarptığım zaman yine dört ediyor arkadaşlar. Demek ki yarısı on sekiz olan sayı neymiş? otuz altı. otuz altı sayısının dokuzda biri de dörtmüş arkadaşlar. Yine çok güzel bir şekilde ne yaptık? Bulmuş olduk. Şimdi bir de buraya bakalım. Çeyreği on beş olan diyor arkadaşlar. Çeyrek ne demekti? Bir sayının bir bütünün kaça bölümüydü çeyrek? Hatırlayalım. Dörde bölümüydü değil mi? Aferin size. O zaman ben buradaki çeyreği on beş olan sayının kendisini bulmak için ne yapacağım? dört ile çarpıp sayının kendisini bulacağım değil mi? dört kere beş yirmi elde var. iki onluk, dört kere bir dört, iki de elde altı. Demek ki benim asıl sayım kaçmış? altmış. Yani altmış sayısının ikide biri kaçtır? Arkadaşlar ikide birini hatırladınız mı? Hatırladınız mı? Neydi ikide bir? Yani bir bölü ikisi ne demekti? Şu pastalı sorudan hatırlayın. Hepinize ben pasta dilimleri göndermiştim. Yemiştik ya şöyle afiyetle. Neydi bu? Yarısı demekti değil mi? İkide biri yani yarısı demekti. Aferin, yeter güzel. Emir Sinan harikasınız. Çok güzel. Aferin size. Süpersiniz. Yani altmışın ikide biri ne demekti? Yarısı demekti. altmışı ben ikiye bölersem otuz olarak cevabımı bulmuş olurum. Harikasınız. Tebrikler olsun sizlere. Hmm, çok da güzel bir soru. Baklavalı bir soru. Yine iştahım çok güzel kabardı. Allah'ım şöyle bir baklava olsaydı da yeseydik diyorum. Şöyle bir yeşil kalemimi alayım ve bakalım sorumuz neymiş arkadaşlar. Tongül yandaki baklavaların dörtte birini yemiş. Hmm, sekiz tanesini kardeşine vermiş ve kalanları da buzdolabına kaldırmıştır. Buna göre Tongül buzdolabında kaç dilim baklava kaldırmıştır? Şimdi arkadaşlar böyle okuyunca uzun geldiğinin farkındayım ama hiç endişelenmeyin. Çok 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 basit bir soru. Şimdi yandaki baklavanın dörtte birini yemiş ya, şurada bir dur. Dörtte birini yemiş. E yandaki baklava ne kadar? Demek ki yandaki baklavanın sayısını bulup bir bütününü bulup yani bunun dörtte birini bulacağım. Hadi bulalım. Şuradan bir, iki, üç. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani buradakileri sekiz kere üç yaptığım zaman bulabiliyor muyum arkadaşlar? Tabii ki de bulabiliyorum. O zaman şimdi buradan <coughs> ben sekiz kere üçü bulduğum zaman ne demek oluyor? Ben aslında baklavanın bir bütün olduğunu da yine bulmuş oluyor muyum? Oluyorum. Ne yaptım arkadaşlar? yirmi dört burada dilim baklava varmış. O zaman ben bu yirmi dördün dörtte birini bulur muyum? Çok kolay öğretmenim. Hemen de bulurum. Şimdi arkadaşlar yirmi dört bulduk baklava dilimlerine. yirmi dört ise dörtte birini almak için yirmi dördün içinde dört kaç kere vardır? altı kere vardır. altı kere dört yirmi dört. Hop hop, demek ki burada da burada ne diyor?
bir, bir, bir diyor ya yine. altı kere bir de altı. Demek ki arkadaşlar Tongül yirmi dört dilim baklavadan dörtte birini yemiş ya, yani kaç tanesini yemiş? altı tanesini yemiş. O zaman ben yirmi dörtten bir altı çıkarayım değil mi? Bir bulayım. on dörtten altı çıktı sekiz. Burası bir kalmıştı. biri aşağı indirdim. Şu anda elimde on sekiz dilim baklava var. Çünkü Tongül yirmi dört dilim baklavanın dörtte birini yani altı tanesini yedi, mideye indirdi. O zaman on sekiz dilimim kaldı. Soruma devam ediyorum. sekiz tanesini kardeşine vermiş ve kalanları da buzdolabına kaldırmıştır. Hmm, on sekiz dilim baklavadan sekiz tanesini kardeşine verirse kaç dilimim kalır arkadaşlar? on dilimim kalır. Kalanları da buzdolabına kaldırmıştır. Buna göre Tongül buzdolabına kaç dilim baklava kaldırmıştır? Cevabımız on dilim baklava buzdolabına kaldırmıştır arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizi. Çok güzel bir şekilde cevabı yine buldunuz. on bulanlar kimmiş? Fatma Kutler. Oo, aferin size, tebrik ediyorum. Ay çok hızlı gitti kaçtı. Göremedim yazanları. Emir Sinan. Adım Yavuz diyor. Evet Yavuz, tebrik ederim. Aferin Pınar, Zehra. Aferin size, çok güzel bir şekilde doğru cevabı bulduk. Haydi bakalım o zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakalım, diyor ki Tankut, Tankut yukarıdaki kalemliklerden hangi birinin üçte birini aldığında elinde yirmi altı kalem olmasını istiyor. Buna göre Tankut hangi kalemliği seçmelidir? Hmm, Tankut, o zaman şimdi gel senin işini güzelce bir kolaylaştıralım. Bakın arkadaşlar, yetmiş sekiz kalem, yetmiş iki kalem, yetmiş beş kalem. Bu kalemlerin ben üçte birini alacağım ve elimde yirmi altı kalem kalacak. Tek tek deneyelim. yetmiş sekiz tane kalemden üçte birini alıyorum. Hop, ne yapacağım? üçe böleceğim. iki kere üç altı, yediden altı çıktı bir, sekizi aşağı indirdim. Ne olur arkadaşlar altı. altı kere üç on sekizden hop yirmi altı buldum. Bana ne istiyordu zaten? Aa, yirmi altı kalem istiyordu. Cevabı bulduk bile, diğerlerini yapmaya bile gerek yok. Çünkü cevabı hemen hop bulduk. Hangi kalemmiş? Yeşil kalem kutuymuş. Yeşil kalemlikmiş. O zaman doğru cevabımı bulduğuma göre buna veda edelim mi? Evet Ada, lütfen ismimi okuyorsunuz. Evet Adacığım, okudum ismini. Haydi bakalım, derste çok dikkatli dinlemeyi de unutmayalım. Geldik indirimli mi indirimli bir soruya. Hoppala, şimdi diyor ki bize Tonguç arkadaşını hediye almak istemektedir. Hediye alırken hangi üründe indirim fazla ise onu alacaktır. Şimdi biz buradaki ürünlerde en çok indirim yapanı bulmamız gerekiyor. Buna göre Tonguç'un alacağı ürün hangisidir? Bakalım şimdi hangisidir? otuz altı T L'ye top varmış. Dörtte biri indirim varmış. otuz altı T L'lik topun dörtte biri yani kaç T L'lik indirim var onu bulacağız. otuz altıyı dörde bulup bir ile çarpacağız. otuz altının içinde dört dokuz kere vardı. dokuz kere dört otuz altı. dokuz kere bir zaten dokuz dedik. Burada dokuz T L'lik bir indirim varmış arkadaşlar topta. Bakalım arabada kaç T L'lik indirim var? kırk sekiz T L'lik arabayı altıda biri kadar indirim varmış. kırk sekizi altıya böldük. altı kere sekiz kırk sekiz. Hop hop hop. Burada da arkadaşlar sekiz kere birden. Neden öğretmenim bir ile çarpıyoruz? Bakın dikkat çekmenizi istiyorum. Şu yüzden bir ile çarpıyoruz. Pay bir ya arkadaşlar. O yüzden bir ile çarpıyoruz. Dikkat edin, aklınız karışmasın. sekiz kere birden burada dokuz T L indirim var. Arabada sekiz T L indirim var. Bakalım kitapta kaç T L indirim var? elli altıyı hop yediye böldüm. sekiz kere yedi elli altı. Burada da hop şöyle sıfır yaptık. sekiz kere birden yine sekiz. Burada da sekiz T L'lik bir indirim var. Bence cevabı hemen buldunuz. Şu anda tak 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 diye cevaplar düşüyor. Evet Meryem, tebrik ederim arkadaşlar. En güzel indirim topta var. Bakın dokuz T L'lik indirim. Bunlar sekiz sekiz. En çok en fazla indirim hangisiyse onu alacakmış demek ki top. Yani doğru cevabım A şıkkı Muhammed. Aferin sana. Harikasınız. Doğru cevabı bulanları tebrik ederim arkadaşlar. Geldik okumalı mı okumalı bir soruya. Tongül yüz sayfalık bir kitap okumuş. Aferin ona. İlk gün beşte birini okumuş arkadaşlar. İkinci gün on beş sayfa okumuştur. Buna göre Tongül'ün okuyacağı kaç sayfası kalmıştır? Şimdi yüz sayfalık kitabın ilk gün beşte birini okumuş ya. Yani kaç sayfa okumuş bir gelin buna bakalım. yüz sayfalık kitabın beşte biri için beş eş parçaya ayıracağım bakalım. Onun içinde beş iki kere var. iki kere beş on. Hop sıfırı da buraya yazdık. Yani Tongül yüz sayfalık kitabın ilk gün yirmi sayfasını okumuş. Hop yirmi sayfasını okumuş. İkinci gün ise on beş sayfasını okumuş. Şimdi arkadaşlar yüzden önce bir yirmi sayfasını çıkaralım mı? Kaç buluruz? seksen sayfa öğretmenim. Evet, sonra seksen sayfa kalmış ya arkadaşlar. Bu seksen sayfadan da on beş sayfa daha okumuş. ondan beş çıktı beş. Burası yedi kalmış. yediden bir çıktı altı. Yani Tongül'ün okuyacağı kaç sayfası kalmış? altmış beş sayfalık bir kitabında okunacak sayfa sayısı kalmış. Aferin Tongül. Umarım buradaki bütün üçüncü sınıflar da çok güzel bir şekilde kitaplarını okuyordur. Çünkü Meryem Koç okudum ismini. Çünkü kitap okumak ne kadar kıymetli ve değerli. Bunları sizler biliyorsunuz. Hocam ben dört yüz sayfalık kitap okudum. Gerçekten mi Emine? Wow, çok çok iyi. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar neler öğrendik? Haydi gelin, çok hızlı geçti ders çünkü çok güzel şeyler öğrendik. Çok da keyif aldık. Bakalım neler öğrendiğimizi. Bir çokluğun belirtilen birim kadar, birim, birim kesir kadarını bulmayı öğrendik. Kesir problemlerini de aynı zamanda çözmeyi öğrendik. Çok da güzel bir şekilde birlikte yapmış olduk. Şimdi geldi en sevdiğiniz kısım arkadaşlar. Ödüllü soru kısmına soruyu okuyup yorumlar kısmına yazın bakalım kimler doğru cevap bulacak. Evet, çok çabuk geçti. Ben de vaktin nasıl geçtiğini anlamadım. Doğru cevabı bulanlara, dersi dikkatle dinleyenlere hepinizi tebrik ediyorum.
Bir sonraki videoda arkadaşlar yine tabii ki de birlikteyiz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.